Bugün sizinle birlikte PES 2022 oynayacağız. PES'imize girelim bakayım. Arkadaşlar dünkü videoma çok like gelmiş. Yani İrfan Can'ın attığı gole çok like gelmiş. Teşekkür ederim. 21 like atmışsınız ve 925 görüntüleme. Sizden çok teşekkür ederim. Bir de arkadaşlar kanalıma abone olur musunuz? Ne olur. Like de atabilirsiniz. Şimdi giriyoruz. Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. PES 2021 mi daha güzel, PES 2022 mi daha güzel? Yazın yorumlara. Hadi bakalım girelim. İndirim. Arkadaşlar dünkü videoyu çektim. PES'te yine. Bugün yine çekeceğim. Çünkü PES'i çok seviyorum. Çünkü PES'i çok seviyorum. Ben PES'i çok seviyorum arkadaşlar. Küçükken de oynuyordum. Arkadaşlar vızıldı çıkaran yanımda bir tane Yusuf var. Yusuf ne haber?
İyiyim. Küçükken de bu oyunu oynuyor muydun?
Evet. Şimdi gidelim. Şimdi kadro. Şimdi tek direktörümüz. <laughs> Yanlış söyledim. Teknik direktör. Heh. Şimdi girelim. Arkadaşlar vs yapmak isteyenler benimle yapsın. Hani eğleniriz. Ben tek PES oynamıyorum arkadaşlar. Bazı oyunlarım da var. Onları da çekeceğim. Bücür Yusuf burada ses çıkartıyor, bir de gülüyor. Şimdi rakibi yenmemiz lazım değil mi?
Evet. Çünkü rakipler çok zor oluyor.
Beni destekliyorsun. Beni destekliyorsun.
Evet. Çünkü rakipler çok zor oluyor. Biz de yenemiyoruz.
Arkadaşlar Yusuf benim kuzenim oluyor. Kardeşim Mami bunun Yusuf diyen abisinin yanında.
Evet. Çapraz yaptık.
Şimdi maça başladık. Ay başladılar onlar. Gel bakayım. Gelsene. Kaleci Montipo. Tipo Tipo.
Montipo tip. <laughs> Montipo diye kaleci ismi hayatımda ilk defa duyuyorum.
Ali Mustari. Ali Mustari vur bakayım. Ali Mustari. Böyle bir şey mi olur ya?
<laughs> Gerçekten ya.
Ya dün ben bunu yani o kim ya? Gimosun kim ya? Gıslan kim?
Gıslanga. <laughs> Gıslanga. Kızlarga.
İlkay. İlkay abicim benim ya. İlkay nerede oynuyor? Arkadaşlar en sevdiğiniz oyuncuları yorumlara yazın.
Adlarını söyle bir.
Messi mi? Ronaldo mu? Neymar mı? Mbappe mi? Bir de Lewandowski.
Sen mavili misin?
Ben beyazım beyaz. Arkadaşlar yanımdaki Yusuf var ya çok akıllı. Aferin. 8 yaşında cüce. <laughs> Şaka şaka.
Ne cücesi?
Aramızda bir fark var. Şeyle Yusuf'la.
Çünkü
Aa golümüzü atmışız lan. Oo. Şekilli. Arkadaşlar dün öyle bir gol attım ki. Yani size göstereceğim diye o şutu görmüşseniz. Bak arkadaşlar diğer PES videomu izleyin. Kanalım Fenerbahçe. Böyle bir gol attım ki yani size göstereyim diye kaydırdım bir koydum. Yani kalecinin üstünden girdi gol. O videoyu mutlaka izleyin yani. Çok güzel bir gol attım orada. İlkay. Koş adamım benim. Bu kim? Creswell. Bu kim ya? Bazı isimler var onları ben bilmiyorum. Ama adı İtalyanlı mı?
evet arkadaşlar su içip geldim.
<laughs> Ne haber? Abi şu adam var ya bak. Şu önümde. Bak şu çok gıcık beni diyor bak Faroni. Faroni var ya şu Faroni.
Ben Dedektif Faroni.
Gel senin buraya gel gel gel.
Dedektif Faroni.
<laughs>
Adam hem iyi oynuyor hem de çok folcu değil mi?
Arkadaşlar Türkiye Litvanya maçını izlediyseniz Litvanyalılar Türkiye'ye bir sürü faul yaptılar yani. Orada ayıp diyen bir şey var. Bir daha hakem kızdı. Bizim penaltımızı vermedi yani. O nasıl iş ya? O nasıl iş?
Kanka ben gidiyorum eve.
Tamam hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Abimi de götürüyorum ha.
Tamam.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Sonra geliriz yine.
Tamam hadi görüşürüz. Vur hadi ya.
Aa, maç bitmemiş. Bitti zannettim. Arkadaşlar hayatımda ilk defa 925 tane görüntüleme gördüm. Yani ne yaptınız? Dünya rekorumu kırdınız yani. O neydi o? Yine mi geldin Yusuf? Gel gel. Eve gitme ha. Ben seni götürürüm. Gel.
Zaten bizim ev çok uzak. Senin annen beni götürür. Senin amcan beni götürür.
Hadi iki çarşaf tek gece iki maaş.
Kuzeniyle yakı ancak çekemeyenler anten taksınlar da söyleyin gelir yaksın.
Arkadaşlar bunun abisi de YouTuber. Onun kanalına abone olabilirsiniz. Hemen kanalını söyleyeyim. Kanalını söyle bakayım.
GS 1905.
GS 1905'e de abone olmayı unutmayın.
Sen biliyor muydun? Onun kanalı.
Ben bilmiyordum. Sen söyledin ya bana. Beyinsiz. <laughs>
Şaka şaka, o değil ki.
Yalan atma.
O değil.
Tamam dur bir. Bizi çekemeyen anahtar.
Arkadaşlar onun YouTube kanalının adı o değil. Ben de bilmiyorum. Gelmiş böyle bir şeyler yazmış. Bir tane harfini gördüm ama bilmiyorum.
Harfi neyle başlıyor gördüğünde? Bana söyle, söylemem abine. Abi seni döverse var ya. Bana söyle. Arkadaşlar abisi benden büyük bir yaş.
F harfiyle başlıyordu.
Kardeşini hep dövüyor.
F harfiyle.
F. Feride.
Hayır.
Funda.
Hayır.
Kim?
Şaka şaka, ben de bilmiyorum YouTube kanalını.
Yusuf korkma.
Sen ya bilmiyorum ama.
Söyle. Korkma. Döveceğim ama bak.
Söyleyeyim mi?
Küfür etmek yok.
Değil mi onun kanalının adını? Amcam.
<laughs> Ya git GS 1900 şey ya.
O değil.
Git anneme söylesene.
Söyleyeyim mi onun YouTube kanalının adını? Amcamın oğlu.
Yemin et.
Gerçekten diyorum.
Ben şimdi onu dövmeye gitmez miyim?
Biliyor musun sen YouTube kanalının adını onun?
Hayır. Amcamın oğlu.
YouTube kanalının adı Amcamın Oğlu. Siz amcamın oğluna girin.
Ya yalan atma. O ne anlatıyor? Ben baktım GS 1900.
Hı? Abim sana gösterdi mi?
Evet.
Ya yalan atma. Arkadaşlar Özcan şaka yapıyor. GS 1905 değil.
Tamam tamam. Hadi hadi.
Biliyor musun sen?
Yok bilmiyorum.
Abim sana gösterdi mi?
Yok. Hadi maça bak ya.
Ben ne yaptım Allah aşkına şimdi? Topu alıyoruz. Av. Karı gibi ağlıyorsunuz ya. Ya bu nedir arkadaşım? Bak ne yapmışım ben. Omuz vurmuşum. <laughs> Bunu da yani böyle faul olmaz. Sakın burada gol yemeyelim yani. Ben buraya koyarım. Hayır, hayır sakın. Ödüm kopacaktı. Arkadaşlar Yusuf abisi Tremlik çekiyor. Onu da izleyin. Onu da izleyin. Şimdi Yusuf'un abisi Dremlik çekiyor. Freddy falan çekiyordu bilmiyorum. Adı GS 1900 falan bilmiyorum yani.
Arkadaşlar Özcan gerçek söylüyormuş. Gerçekten 1905'miş değil mi?
Evet. Hadi bakayım Yasin.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Ya
İçinde mafya yok. Aynen öyle.
Ben niye bir kötü oynuyorum?
Ben oynayayım mı bir tane tur?
Ha?
Bir tane tur oynayayım mı?
Dakika bitti ki. Ha, maç bitmesin. Hayır hayır kapatma dur bekle. Kaydı kapatma dur bekle. Aa maç bitti.
Hadi bir tane tur.
Arkadaşlar bugünkü videom bu kadardı. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.